Selam arkadaşlar, hepiniz tekrardan Moz Park kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir internetten para kazanma videosuyla daha karşınızdayım. Bugün göstermiş olduğum yöntem sayesinde sizler de anket çözerek on dokuz dolar kırk bir sent kazanabileceksiniz. Gelin isterseniz hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Kanalımda genellikle bu tarzda internetten para kazanma ile ilgili içerikler paylaşmaktayım. İlginizi çekiyorsa kanalımdaki diğer videoda göz atabilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim. Benim tavsiyem arkadaşlar Binance hesabınıza çekmeniz veya yirmi tane ödeme yöntemi var. İstediğiniz ödeme yöntemi ile ödemenizi alabileceksiniz. Şimdi nasıl kazanabileceksiniz bu miktarı? Gelin isterseniz bunu anlatmaya başlayayım. Öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken açıklama kısmındaki linke basmanız. Açıklama kısmında yoksa yorumlar kısmına net şekilde eklemişimdir. Yani net şekilde eklemişimdir. Yorumlar kısmındaki linke bastığınız zaman uygulamayı Play Store üzerinden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. İndirdikten sonra açıyorsunuz. Açtıktan sonra kayıt işleminizi tamamlamanız, tamamlamanız gerekiyor. Tamamladıktan sonra arkadaşlar şimdi böyle bir sayfa açılmakta. Bu bölümde Start butonu var. Bu Start butonuna bastığınız zaman arkadaşlar bizlerden birkaç izin istemekte. Bu izinleri verdikten sonra arkadaşlar ayarlar bölümünden izinleri veriyorsunuz. Ondan sonra reklam izleme bölümüne atmakta. Ve reklam izlediğiniz takdirde arkadaşlar kazançlar elde edebiliyorsunuz. Bu kişiden kişiye göre değişmekte ve çık-, çıkan reklama göre de değişiyor aynı şekilde arkadaşlar. beş sent, on sent, yirmi sent, otuz sent, yani saatlik bu miktarda kazançlar elde ediyorsunuz. Tabi net bir şey söylemem mümkün değil. Çünkü herkes de e, bu değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Bunu tekrardan belirtmemde fayda var. Onun dışında arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz isterseniz. Bize davet linki vermişler görmüş olduğunuz gibi. Özel bir davet linki. Bu davet linki ile arkadaşlarımızı davet edersek onlardan yüzde on pardon yüzde yirmi referans kazancı artı on sent artı işte e, buradaki etkinliklere katılabiliyorsunuz ekstra arkadaşlar. Ekstradan bu e, etkinliklere de katılabilirsiniz. <clears throat> Onun dışında arkadaşlar bu hediye kutusuna bastığınız zaman sağ tarafta hediye kutusu var ama galiba şu anda bakımda olduğu için açılmıyor. Hediye kutusundan da oradan anketler, oyunlar oynadığınız takdirde arkadaşlar, yani oyunlar var, anket çözebiliyorsunuz. Onları yaparak da ekstradan kazançlar elde edebilirsiniz. Paranızı çekmeniz için para çekme butonuna bastıktan sonra para çek butonuna bir defa tıklamanız yeterli. Ondan sonra güncel bakiyeniz, tabi çekmişiz tüm parayı, hiç para koymamışız. Onun dışında e, kaç kişi ne kadar ödeme yapmışlar, son ödeme kanıtları, bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Zaten aktif bir şekilde paylaşmışlar. Türkiye için üç ödeme yöntemi tavsiye etmişler. Globalde ise on dokuz tane ödeme yöntemi mevcut arkadaşlar. üç, altı, dokuz, Aynen on dokuz tane, on sekiz, on dokuz. Toplamda da arkadaşlar yirmi iki tane ödeme yöntemi var. Benim tavsiyem Binance Global hesabınıza paranızı çekmeniz. Tabi istemiş olduğunuz herhangi bir adreste de çekebilirsiniz. Veya banka hesabınıza falan varsa çekebilirsiniz arkadaşlar. Temel mantık bu. Ee, umarım anlamışsınızdır. Reklam izliyorsunuz, anket çözüyorsunuz. Tabi anket çözümü galiba şu anda bakımda olduğu için hediye kutusuna bastığım zaman arkadaşlar açılmıyor. Siz oradan hani anket bölümü zaten yazıyor. İşte search bölümü, anket bölümü var. Oradan anketlere tıkladığınız takdirde anketler karşınıza gelmekte. Ve e, üstünde zaten dakika yazıyor. İşte beş dakika, on dakika, yüz bin altın, iki yüz bin altın, üç yüz bin altın kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, anketin tamamen zorluğuna göre bu <clears throat> bu anketleri çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Temel mantık bu. Umarım anlamışsınızdır. Elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.